Yoğunlukta bir saldırıya kimse ses çıkarmaması gerçekten bir dikkat çekicidir.
Seçimlerden önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kaybetmesi halinde özgürleşeceklerini iddia eden terör örgütü P K K ile başlarından Salih Müslim'den itiraf niteliğinde açıklamalar geldi. Mehmetçiğin başarılı operasyonlarıyla iyice köşeye sıkışan terör örgütü P K K Y P G'nin sözde siyasi kanadının elebaşlarından Müslim, Rusya ve İran'dan yakındı.
Yani şöyle böyle bir haber olarak bile yayınlanmıyor. E, zaten Ruslar da bir şey demiyor. E, İran da bir şey demiyor. Artık susmuşlar yani, sanki herkes kabullenmiş Türkiye'nin böyle saldıracağını.
on dört yirmi sekiz Mayıs seçimleri sonrası Rusya'nın kabul etmesiyle Türk Silahlı Kuvvetleri'ne Suriye'de hava sahası açıldı. Müslim bunun ardından yoğun bir şekilde savaş uçaklarının da dahil olduğu operasyonlar karşısında Rusya, İran ve Suriye'nin etkisiz kaldığından yakındı.
Ama öyle görünüyor ki yani bu saldırılarda kimsenin ses çıkarması, hatta çıkarmaması ve hatta bir şey dememeleri dikkat çekicidir gerçekten de böyle bir yoğun bir saldırı altında.